Merhaba arkadaşlar, Birebir Biyoloji YouTube kanalında Süleyman Hoca ile birliktesiniz. Arkadaşlar son dersimizde dolaşım sistemini anlatıp bitirmiştik. Bugünkü dersimizde ise lenf sistemi ve bağışıklık sistemini göreceğiz. Lenf sistemi arkadaşlar dolaşım sistemi ile birlikte çalışır, yani kan dolaşımı ile birlikte çalışır. Görevlerine gelirsek birinci görevi dokular arasında çıkan kan plazmasının yani doku sıvısının fazlasını emerek ödem oluşumunu engeller. Dolaşımda anlatmıştık. Dokular arasına çıkan kan plazmasının bir miktarını kan kılcalları emiyordu. Geriye kalan kan plazmasının taşınmasını ise lenf sistemi sağlıyordu. İkinci görevi ise yağ monomerlerinin ve yağda çözünen adek vitaminlerinin emilimden sonra kana karıştırılmasını sağlar. Sindirim konusunda da anlatmıştık. Protein ve karbonhidrat monomerleri arkadaşlar kapı toplar damarıyla karaciğere getirilir. Daha sonra ise karaciğerden dolaşıma verilirdi. Fakat yağ monomerleri doğrudan kana emilmez, kapı toplar damarından geçmez. Lenf sistemi ile taşınır ve sol köprücük altı toplar damarından kana verilirdi. Üçüncü görevine gelirsek, ak yuvarları anlatırken de söylemiştik. Ak yuvarlar lenf düğümlerinde üretilir. Bundan dolayı da lenf sistemi vücut savunmasında görev alır. Lenf sistemi arkadaşlar lenf damarları, lenf düğümleri ve lenf sıvısından meydana gelir. Lenf sıvısı arkadaşlar dokular arasına çıkan kan plazmasıdır ve toplam lenf sıvısı bir insanın vücudunda bir iki litre civarındadır. Lenf sıvısında al yuvarlar bulunmaz. O yüzden renksizdir, kırmızı renkte görünmez. Bundan dolayı da ak kan olarak adlandırılır. Fakat lenf sıvısının içerisinde arkadaşlar ak yuvarlar bulunur, küçük kan proteinleri bulunur ve kan plazması bulunur. Lenf damarlarına gelirsek lenf damarlarının arkadaşlar atar damarları yoktur. Atar damar bulunmaz. Lenf kılcalları ve lenf toplar damarlarından oluşur. Lenf damarlarından birincisi arkadaşlar lenf kılcallarıdır. Lenf kılcalları tek sıralı epitel dokudan oluşurlar. Tıpkı kan kılcalları gibi bunlar da tek sıralı epitel tabakadan meydana gelirler. Bir ucu doku içerisinde diğer ucuyla lenf toplar damarlarına bağlanırlar. Ve arkadaşlar doku içerisinde kalan kısmı kapalıdır. Yani bir ucu kapalı damarlardır. Kan kılcallarının iki ucu da açıkken bir ucu atar damarlara, diğer ucu toplar damarlara bağlanırken lenf kılcallarının bir ucu kapalıdır. Yani doku içerisinde kalan kısmı kapalı, toplar damara bağlanan kısmı açıktır. Kan kılcallarına göre geçirgenliği daha fazladır. Zaten bundan dolayı yağ monomerlerinin emilimini ve dokular arasında kalan kan plazmasının emilimini kan kılcallarına göre daha fazla sağlıyor.
İkinci damarlarsa arkadaşlar lenf toplar damarlardır. Kılcalların birleşmesiyle sağ ve sol lenf kanalı olmak üzere iki kanal oluştururlar. Vücuttaki lenf bu iki yolla sağ ve sol köprücük altı toplar damarına taşınır ve oradan dolaşıma katılır. Lenf sıvısının damarlar içerisinde hareketine gelirsek arkadaşlar, toplar damarlardaki tek yönlü açılan kapakçıklar tıpkı kan toplar damarlarında olduğu gibi lenf toplar damarlarında da tek yönlü açılan kapakçıklar vardır ve yukarıya giden lenfin aşağı geri dönmesini engellerler. İkincisi arkadaşlar iskelet kaslarının hareketiyle lenf taşınır. Üçüncüsü soluk alma sırasında göğüs boşluğunda oluşan negatif emme basıncı sayesinde lenf taşınır. Son olarak da arkadan gelen lenfin öndekini itmesiyle lenf sıvısının taşınımı sağlanmış olur. Lenf sisteminin ikinci yapısı arkadaşlar lenf düğümleridir. Lenf düğümleri lenf damarları üzerinde bulunur ve bir milimetre ile yirmi beş milimetre büyüklüğünde değişen küçük fasulye şeklindeki yapılardır. En çok karın bölgemizde kasık, boyun, koltuk altı ve göğüs gibi bölgelerde bulunurlar. Görevi ise lenf sıvısından zararlı mikroorganizmaları ve diğer yabancı maddeleri süzer. Aynı zamanda lenf düğümleri akyuvar üreterek vücut savunmasına katkı yaparlar. Bademcikler, dalak ve timüs bezi önemli lenf düğümleridir diyoruz. Arkadaşlar vücudumuzda toplanan lenf iki yolla dolaşıma aktarılır. Bunlardan birincisi bacaklardan ve bağırsaklardan toplanan lenf, yani kalbimize göre aşağıdaki organlardan toplanan lenf, lenf damarlarına alınır. Lenf damarlarından peke sarnıcı dediğimiz yapıya, oradan da göğüs lenf kanalına aktarılır. Göğüs lenf kanalına aynı zamanda başımızın ve göğsümüzün sol kısmı ile sol kolumuzdan toplanan lenf de gelir ve burada birleşir. Daha sonra göğüs lenf kanalındaki lenf sol köprücük altı toplar damar dediğimiz damarla kan dolaşımına katılır. Lenf sıvısının dolaşıma ilk katıldığı yer arkadaşlar sağ ve sol köprücük altı toplar damarlarıdır. Daha sonra üst ana toplar damara bağlanırlar ve üst ana toplar damardan kalbin sağ kulakçığına, yani kirli kanın bulunduğu yere aktarılırlar. İkinci olsa başın ve göğsün sağ tarafı ile sağ koldan toplanan lenf sağ lenfatik kanala aktarılır. Buradan sağ köprücük altı toplar damarı ile kana karıştırılır. Arkadaşlar böylelikle lenf sistemini de bitirmiş olduk ve bağışıklık sistemine başlıyoruz. Bağışıklık sistemi arkadaşlar vücudumuzu hastalık yapıcı etkenlere karşı koruyan sisteme bağışıklık sistemi diyoruz. Ve vücuda giren hastalık yapıcı etkenlerin tamamına antijen diyoruz. Yani antijen bir anlamda vücudumuza giren ve bizim protein yapımıza yabancı olan her şey için antijen terimini kullanabiliriz.
Bağışıklığı arkadaşlar öncelikle özgül olmayan bağışıklık ve özgül bağışıklık olarak ikiye ayırıyoruz. Bunların farkı nedir? Özgül olmayan bağışıklık arkadaşlar vücuda giren mikrobun türü, cinsi ne olursa olsun aynı tepkinin verilmesine özgül olmayan bağışıklık diyoruz. Özgül bağışıklıkta ise oluşturulan tepki, yani vücudun oluşturduğu tepki mikroba özgüdür. Her mikrop için özgül bağışıklık tepkisi birbirinden farklıdır. Özgül olmayan bağışıklığı arkadaşlar ikiye ayırıyoruz. Savunmanın birinci hattı ve savunmanın ikinci hattı olarak. Savunmanın birinci hattında arkadaşlar vücuda mikrop girmesi engellenilmeye çalışılır. Bu nasıl sağlanır? Derimizde biliyorsunuz en dışta korun tabakası dediğimiz bir tabaka var ve bu tabaka sayesinde vücuda mikrop girişi engellenmeye çalışılır. Gözyaşının yapısında arkadaşlar lizozim dediğimiz bir enzim vardır. Lizozim enzimi gözümüze giren mikropları öldürmeye çalışır. Üçüncü olarak aynı şekilde tükürüğün yapısında lizozim enzimi vardır. Besinler yoluyla vücudumuza mikrop girişi engellenmeye çalışılır. Midemize kadar ulaşabilen besinler mide salgısıyla yani hidroklorik asitle öldürülmeye çalışılır. Aynı şekilde soluk borumuzdan girmeye çalışan mikroplar da mukus salgısının içerisinde hapsedilerek vücuda girişi engellenmeye çalışılır. Ve bütün bu sebeplerle vücuda mikrop girişinin engellenmesine savunmanın birinci hattı diyoruz. Savunmanın ikinci hattındaysa arkadaşlar vücuda mikrop girmiştir ve vücuda giren mikrobun türüne, cinsine bakılmaksızın vücut oluşturduğu tepkilerle bu mikropları öldürmeye çalışılır. Birinci olarak fagositik akyuvarlar mikropları içine alıp sindirerek öldürmeye çalışır. İkinci olarak doğal katil dediğimiz hücreler vardır. Bunlar mikropları öldürür. Üçüncü olarak yangısal tepki oluşturulur. Dördüncü olarak antimikrobiyal proteinler mikropların öldürülmesini sağlamaya çalışır. Özgül bağışıklığa gelirsek arkadaşlar, özgül bağışıklık T ve B lenfositler tarafından sağlanır ve mikroba özgü tepkilerin oluşturulmasıyla bağışıklık sağlanmaya çalışılır. Arkadaşlar özgül olmayan bağışıklığı bir de burada yazdığımız kısımdan tekrar edersek, vücuda zararlı antijenlerin hepsine aynı tepkinin verilmesine özgül olmayan bağışıklık diyoruz. Bunların içerisinde fiziksel engeller vardır, fagositler vardır, doğal katil hücreler, interferonlar, iltihaplanmalar ve ateşlenmeler özgül olmayan bağışıklığı sağlarlar. Savunmanın birinci hattına fiziksel engeller diyoruz. Hastalık yapıcı etkenlerin vücuda girişinin engellenmesidir. Üstlerimizin en dışında korun tabakası vardır, ölü hücre tabakası. Vücuda mikrop girişini engeller. Ter bezleri ve yağ bezleri salgılarıyla mikrop öldürücü etki yapar. Vücudun dışa açılan kısımlarından salgılanan tükürük gibi, gözyaşı gibi, kulak kiri gibi, mukus gibi salgılar mikrop öldürücü özelliklerinden dolayı vücuda mikrop girişini engellemeye çalışırlar.
Savunmanın ikinci hattına gelirsek arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi vücuda mikrop girmiştir ve giren mikropların tamamına aynı tepkinin gösterilmesiyle savunmanın ikinci hattı oluşturulmuş olur. Bunlardan birincisi fagositoz yapabilen hücrelerdir ve akyuvarların bazı çeşitleri ve bazı bağ doku hücreleri fagositozla hücre içine aldıkları mikropları ve yabancı bileşikleri sindirerek parçalarlar. İkinci kısım doğal katil hücrelerdir. Kanserleşmiş ya da virüs bulaşmış hücreleri tespit eder ve salgıladıkları kimyasallarla yok edilmesini sağlarlar. Doku ve organ nakillerinde arkadaşlar vücudun yeni gelen dokuyu reddetmesinin en önemli sebeplerinden birisi doğal katil hücrelerdir. Çünkü yeni gelen dokuyu tanımadıkları için yeni gelen doku hücrelerini öldürür ve vücuda kaynaşmasını engellerler. İnterferonlar arkadaşlar virüslere karşı üretilen proteinlerdir. Bazı akyuvar çeşitleri ve virüsle enfekte olmuş hücreler interferonlar üretebilir. İnterferonlar arkadaşlar mikrobu öldürmekten daha ziyade mikrobun hücreye girişini engelleyen protein yapılı moleküllerdir. Bir diğer arkadaşlar iltihaplanma ya da yangısal tepki diyoruz. Zarar görmüş ya da mikroorganizmalar tarafından enfekte edilmiş dokularda iltihaplanma ortaya çıkar. İltihaplanan bölgede damar geçirgenliği ve kanın akış hızı artar. Dolayısıyla oraya daha çok kan gelmiş olur ve daha çok tedavi edici ve mikroplarla savaşıcı faktör oraya taşınmış olur. Bu sayede bağışıklıkta görevli olan hücrelerin ve pıhtılaşma faktörlerinin yaralanma bölgesine daha hızlı ulaşması sağlanmış olur. Bir diğer arkadaşlar ateşlenmedir. Ateşlenme hastalık durumunda vücut sıcaklığının bir miktar artmasıdır. Ve vücut sıcaklığının bir miktar artması arkadaşlar faydalı bir durumdur. Çünkü yüksek vücut sıcaklığı interferonların daha etkili çalışmasını ve fagositik hücrelerin etkilerinin arttırılmasını sağlar. Aynı zamanda artan sıcaklık sonucunda kalp atışı hızlanacağından bağışıklık hücrelerinin vücuttaki dolaşımı hızlanır ve dolaşımı hızlanan bağışıklık hücreleri mikroplara daha çabuk müdahale edebilir. Aynı zamanda vücut sıcaklığının belli bir miktar artması vücudumuza zarar vermezken vücuda giren mikropların enzim sistemini bozabilir ve mikropların öldürülmesini sağlayabilir. Arkadaşlar bu şekilde özgül olmayan bağışıklığı bitirmiş olduk. Şimdi özgül bağışıklığa, yani mikroba özgü olan bağışıklığa başlıyoruz. Özgül bağışıklık arkadaşlar mikroba özgü tepkilerin verilmesidir. Özgül olmayan bağışıklıktan sonra devreye girer. Yani vücuda mikrobu almamaya çalıştınız, savunmanın birinci hattıydı. Vücuda giren mikropların hepsiyle aynı yöntemlerle mücadele ettiniz, savunmanın ikinci hattıydı. Savunmanın ikinci hattında da öldüremediğiniz mikroplarla özgül bağışıklık devreye girerek savaşır.
Özgül bağışıklıkta T ve B lenfositleri dediğimiz hücreler görev alır ve bu lenfosit dediğimiz hücreler arkadaşlar bir çeşit akyuvardır. İki çeşit özgül savunma mekanizması vardır. B lenfositleri ile sağlanana humoral ya da sıvısal bağışıklık, T lenfositleri ile sağlanan bağışıklığa da hücresel bağışıklık diyoruz. Humoral bağışıklık arkadaşlar B lenfositler ve ürettikleri antikorlar tarafından sağlanır. Humoral ya da sıvısal dememizin sebebi ise antikorlar tarafından gerçekleştirilmesidir. Bazı B lenfositleri antikor üreterek bağışıklık sağlar. Bazı B lenfositleri ise arkadaşlar bellek hücrelerine dönüşür. Yani aynı mikropla ikinci defa karşılaşıldığında ne yapılacağını genetik olarak kodlayan hücrelere bellek hücreleri diyoruz. Bu sayede bazı hastalıkları sadece bir defa geçiririz. Bir defa geçirdikten sonra aynı hastalığın mikrobu ne kadar vücudumuza girerse girsin biz farkına varmadan öldürülürler. Bunun sebebi ise B lenfositlerin bazılarının bellek hücrelerine dönüşmesi ve aynı mikrop tekrar geldiğinde nasıl savaşabileceğini öğrenmesidir. Hücresel bağışıklığa gelirsek bunlar da B lenfositler tarafından sağlanır. Çok hücreli parazitler, mantarlar, kanserli hücreler ve doku nakillerinde aktarılan hücreler, bakteriler veya virüs ile enfekte olmuş hücrelere karşı savunma sağlarlar. T lenfositler de antijene doğrudan saldırarak onları yok eder. Yani özgül bağışıklıkta antikorlarla mücadele ediyorsak buna humoral ya da sıvısal bağışıklık diyoruz. Bunu B lenfositler sağlar. Hücreler doğrudan mikroplara saldırıyorsa buna da hücresel bağışıklık diyoruz ve bunu da T lenfositler sağlamış oluyor. Arkadaşlar bağışıklığın kazanılmasına gelirsek bağışıklık iki şekilde kazanılır. Birincisi doğal bağışıklık diyoruz. Doğumla birlikte var olan bağışıklığımızdır. İkincisi ise arkadaşlar kazanılmış bağışıklıktır. Kazanılmış bağışıklığı vücudumuzun aktif olup olmama durumuna göre aktif bağışıklık ya da pasif bağışıklık olarak ikiye ayırıyoruz. Kalıtsal bağışıklık arkadaşlar kişinin doğumuyla birlikte sahip olduğu ve ölene kadar süren bağışıklığıdır. Mesela zencilerin sarı humma hastalığına yakalanmaması bir çeşit kalıtsal bağışıklık. Bu durum böyle olabildiği gibi arkadaşlar kalıtsal olarak hepimizin bağışıklık sistemi birbirinden farklı çalışır. Bazı insanlar nezle gibi, grip gibi hastalıkları bütün sene boyunca geçirebilirken bazı insanlar senede bir defa geçirir, bazı insanlar birkaç yılda bir defa geçirir. Yani vücudumuzun bağışıklığı bireylerde genetik olarak birbirinden farklılık gösterir. Bu bağışıklığa kalıtsal bağışıklık diyoruz. İkinci kısım arkadaşlar kazanılmış bağışıklıktır. Doğumdan sonra kazanılan bağışıklık olarak kısaca özetleyebiliriz. Bu da vücudumuzun aktif olması ya da olmaması durumuna göre aktif bağışıklık ve pasif bağışıklık olarak ikiye ayrılır.
Aktif bağışıklık arkadaşlar antijenlere maruz kalınması sonucu vücudun antikor üretmesiyle gerçekleşir. Yani vücut antikoru kendisi üretir ve vücudumuz aktif bağışıklıkta bizzat aktiftir. İki şekilde kazanılır. Ya hastalığı geçirirsiniz, bu şekilde bağışıklık kazanırsınız ya da arkadaşlar aşı olur, o şekilde bağışıklık kazanırsınız. Aşının içerisinde de yine öldürülmüş ve zayıflatılmış mikroplar vardır. Her halükarda vücuda mikrop girer ve vücut o mikropla nasıl savaşacağını kendisi öğrenir, kendi antikorlarını kendisi üretir. Pasif bağışıklıkta ise hasta bireye uygulanır ve vücut dışında üretilen hazır antikorların verilmesiyle gerçekleşir. Üç şekilde pasif bağışıklık olur. Birincisi arkadaşlar anne rahmindeyken annemizin kanından bize geçen antikorlarla sağlanır. İkincisi anne sütüyle sağlanır. Üçüncüsü ise arkadaşlar hasta bireyin vücudu mikropla savaşamadığı zaman hasta bireye serum olarak antikorlar verilebilir. Aşı ve serumun farkına gelirsek arkadaşlar aşı dediğimiz şey aktif bağışıklık sağlar. Yani vücut kendisi antikor üretir. Sağlıklı kişiye aşı uygulanır. Koruyucu özelliktedir ve uzun süreli bağışıklık sağlar. Bazı aşılara hayatta bir defa vurunuruz ve ömür boyunca bizi korur. Seruma gelirsek pasif bağışıklık sağlar. Hasta kişiye serum uygulanır. Tedavi edici özelliktedir. Kısa süreli bağışıklık sağlar. Yani birey, bireyin kendi antikor üretmesi yerine çevreden antikor, dışarıdan antikor verildiği için kısa süreli bir bağışıklığa sebep olur. Arkadaşlar son olarak bir hastalığa değineceğiz. Bu da AIDS hastalığıdır. Bu da arkadaşlar edinilmiş bağışıklık eksikliği sendromu dediğimiz AIDS hastalığıdır. Arkadaşlar AIDS hastalığına H I V virüsü sebep olur. Bir çeşit R N A virüsüdür. İnsanda bağışıklık hücrelerini konak olarak kullanır ve bağışıklık sistemimizi çökerten bir hastalıktır. Bunun sonucunda da sıradan bir hastalık bile öldürücü etki yapabilir. Yani AIDS virüsü arkadaşlar doğrudan savunma hücrelerimize saldırdığı için ve akyuvarlarımızı öldürdüğü için basit bir hastalıktan dolayı bile insanın ölümü gerçekleşebilir. AIDS arkadaşlar insana kan nakilleriyle bulaşabilir ya da cinsel yolla bulaşır ya da AIDS'li bir annenin hamilelik sırasında plasentasından yavruya geçerek bebeğe bulaştırılabilir. Arkadaşlar bu şekilde bağışıklık sistemini ve lenf sistemini de anlatmış olduk. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.